Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Filistin'deki vefat eden arkadaşlarımız ailelerine sabır diliyorum. Hadi videoya geçelim. Şşt. Şşt. Ne yapıyorsunuz be ya? <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün gene hep aynı şey yapmadan bıkmadın mı ya? Hep aynı şey yapmaktan bıkmadın mı sen ya? Neyse abi, hemen ortaya bir rush atsın adam. Yap kanks. Yap, istediğin gibi yap. Arkadaşlar bu videoda şifre vereceğim ama ileriki zamanlarda hemen şifre vermek istemiyorum. Çünkü adamlar video yazıyor. Buna kalıyor. Yapsana kanks. Tamam ben size gap'imi yiyeyim. Sonra Allah Allah dedi genç Osman. Allah al kaç, al kaç, al kaç misal, al kaç. Adamları yataktan kırmam yok mu peki? Tı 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 tı. Abi zümrüt kaybedeceğim diye bir bok. Zümrüt kaybedeceğim diye bir şey. Abi bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir trend oyun? Bu nasıl bir trend? Neyse abi. Ana menüye dönememişimdir inşallah. Neyse abi tamam. Tamam. Böyle be girelim beyze. Tamam abi hemen hemen hemen. Evet abi bu videoyu da kaç like bekliyorum biliyor musun? Bu videoya bir 5 like gelirse o güzel videoyu çekeceğim. Harbi çekeceğim. Abi bizim sarılı şu an yargıda asmaya gitti. Aa, ne ara demiş ses çektin lan? Oha hile galiba arkadaşlar, bilmiyorum valla. Neyse hemen gidelim abi. Çatı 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 çatı. Biz de bir çatı pat çatı pat yapalım adamlara. Çatı pat çatı pat çatı pat. Abi hemen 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 hemen. Bu arada arkadaşlar Discord'um açıklamadaki ne var hala gelmediyseniz yani ayıp. Yazık kafanıza. Neyse. Tutunamadım. Neyse neyse tamam. Ben gap'imizi yiyelim. Gap'imizi yiyoruz. Yarışmacımız Yaşar. Yaşar yarışmacımız. Aşağı düştü tamam. Aşağı düştü tamam. Okey okey. Okay tamam. Bez geç bakayım sen. Adam önümden geçti. Hayır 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 hayır. Neyse abi. Tamam. Yatağı kırdık, yatağı kırdık, tamam. Yatağı kırdık. Tek bizim lan adam kırıyor, yatağı kırıyor. Ha işte o kadar kişinin yatağını kırarsa seni de kırarlar böyle. Sen de lan o şey. Ya havle ya havle. Neyse tamam şey konuşuyorum. Dur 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 hemen almış şöyle. Şuradan gap'i aldık mı? Ya hak bismillah diyorum. Ya hak bismillah diyerek yapıyorum. Abi ben kaçsam dedim, ben de ne yapsaydım? Neyse abi hemen ikinci partimize geçelim. Geçelim.
Evet abi hemen oyun başlasın şifreyi vereceğim hepinize. Oyun başlasın şifreyi vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bir takımda olalım. Hangi takımda olalım? Bu takımda. Yine sarı olan. Sarı yargı dağıtıyor. Evet abi şu ana kadar abi arkadaşlar Discord'da yani herkesin yetkileri sıfırlandı. Yetkilerimiz falan sıfırlandı. Siz de gelerek yetkili olabilirsiniz arkadaşlar. Yetki almamız açıktır. Tek yapmanız gereken Discord'da aktif olmak. İlk başta geliyorsunuz abi. Bir gün yani bu Discord'umuzda aktif oluyorsunuz. Yani böyle chatlerde falan aktif oluyorsunuz. Ben zaten yazan arkadaşlar direkt cevap veriyorum. Ondan şüpheniz olmasın abi. Ben şöyle yazayım. XFarex yazdı. Evet abi hemen. Yani siz de ilgili olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken komik bu arada bu arkadaş. Bana yani yetkili alımımız açık, siz de olabilirsiniz. Bak şu an yetkimizin hiçbiri yok. Alımlarımız var ama. Yani düz yol çekmiş arkadaş. Zeki bu ya. Yani bu düz yol çekilir mi? Dur abi. Ben de var ya, ben şöyle yukarıya yol yapmayı unuttum bu arada. Neyse ben de hemen şöyle bir düz yol çekeyim ya. Hızlı gitmek lazım oğlum, adam orta gidecek. Bak adamlar gelmiş bile. Görüyor musun? Neyse alayım şunu. Gideyim ya. Ortaya hiç yol yapan yok mu? Neyse abi hemen gideceğim. Bu arada abi şu an kartları etiketli videoya bir gidip bakın. Video görüntülenmesi şu an 200'e ulaşmış ama like hala kaç bilmiyorum. Burada bak işte bizim takım troll oynuyor ya. Triathlon gibi bir şey işte. Hemen gerek şu merdivenine. Ne yapsam? Aslında hep balta almam lazım. Balta balta balta. Balta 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 balta. Tamam baltamı güçlendirdim. Bir de görünmezlik alırsam. Enfes bir oyun sergileyebilirim. Gidip morları kırmam, ay mavileri kırmam var peki. Mavileri kırabilirim ben. Ama oraya bir merdiven, tamam merdiven yaptım. Gidip kıracağım. Gidip kıracağım abi. İnşallah ben gittiğimde kırmazlar. Tek, tek ümidim ben gittiğimde kırmamaları. Merdiven yaptılarsa sorun değil abi. Kırdım abi, kırdım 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 ve rush. Ay, kolsuzum. Gel abi sen de gel, sen de gel. Oy ne güzel çaldım be. Şöyle girelim madene. Sizi şuraya bırakacağım. Dur dur dur, tamam tamam dur. Şu an görünmezim hala.
Lan! Abi arkadaş troll oynuyor ya. Tryhard oyuncu dediğiniz işte bu ya. Sen git oynama kardeşim ya. Of of, tryhard oyuncuyu hiç sevmem ya. Seven var mı şu böyle? Abi siz de böyle oynuyor musunuz? Bana bir yazsanız siz de böyle oynuyor musunuz? Eğer yani bir oyundasınız, hiç böyle oynuyor musunuz? Böyle oynuyorsanız valla Allah takım arkadaşlarınıza kolaylık versin, bir şey demiyorum. Bir şuradan düşseydim var ya videoyu kapatırdım. Nereye gideceğim belli olmazdı. Abi benim sadece alev topum var ama bizimkiler gidiyorsa benim de gitmem gerekir diye. Öleceğim abi, öleceğim ama gene gitmek istiyorum. Zenginlikten bağ şey koyalım. Gidip kırarım aslında bak. Kırarım, ölürüm ama. Kırdım, kaç kaç. Kaç kaç. Çık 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 çık. Tamam. Tamam. <laughs> Uy ne çok eğlendik bu oğlum. Çık abi, çık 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 çık. Tamam abi yukarı çıktım, tamam yukarı çıktım. Abi kaç kişi maden deme ya. <laughs> Uy, kırdım, ne tryhard oyuncuyum ben be. Ya gideceğim şimdi. Ben sadece sert. Ya, tamam bak bizim adam ne zaman aklar. Şşt, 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 bana bak, bana bana. Bak dez böyle ha. Eymen. Sen nasıl kaldın lan? Hemen 1 1 2 3. Atla atla. Atla. Atla atla atla. Atla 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 atla. Peki ben ona ver. Dur abi dur, ben arkadaşlar triatlik yaparsam ne olur bana? Geldi reis. Hoş geldin. Hoş geldin 11 ay sultanı. Düşmek istemiyorum. <laughs> Girip. <laughs> Ne tryhard oyuncuyuz be. Abi var ya bu ele alırsak ne oyuncuyuz demektir ya. Bu ele alırsam var ya öyle bir video gelecek ya. Bu ele alırsak öyle bir video atacağım ki size o kadar söyleyeyim abi. Gidip yeşilleri kırarsa zaten oyun bitiyor. Ama gidip benim iki tane zümrüt almam gerek sadece. İki zümrüt. İki zümrüt istiyorum. Bana iki zümrüt lazım.
Heh, tamam düştü düştü. Al abi al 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 kaç al kaç al kaç al kaç al kaç al kaç. Adam düştü lan. Adam düştü lan. Adam görerek kör. Kör adam. Aa görüyor lan. Direklere bak. <laughs> Ne kadar kazmalar. Bir dakika kendi base'imi uçarsam ne olur? Bir şey olmaz. Şurada maviler akayım abi ama. Şurada maviler, şurada maviler, şurada maviler. Hemen şurada maviler, hemen şurada maviler, hemen şurada maviler. Hemen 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 arkamdan gelen var mı? Arkamdan gelen var mı? Arkamdan gelen bir kişi var abi. Onu alırım. Ay hız aldım ya. Çok threat bir oyuncuyum. Evet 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 biliyorum biliyorum. Gel bakayım reis sen. Abi. Neyse abi video kaç dakika olmuş hemen bakayım. 9 dakikalık bir videomuz olmuş. Neyse hemen lobiye geçelim şöyle. Lobiye geçelim. Arkadaşlar aç. Neyse hemen ana lobiye geçelim. Hadi sizin videonuz. Arkadaşlar siz de yani Discord'uma gelerek bana destek olabilirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı kesin ve kesinlikle unutmayın. Discord yetkili alımlarımız açıktır. Hepinizi bekliyorum. Görüşürüz. Bye.